Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bizler sizler için ülkemizin tarihi ve doğasıyla birlikte tüm güzelliklerini içinde barındıran nadide beldelerini gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız İzmir ili sınırları içindeki Zeytin Diyarı Orhanlı Köyü. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok şey öğrendik, çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. İzmir'in Seferihisar ilçesine bağlı Orhanlı Köyü, Ege'nin en doğal köylerinden biri olarak geçmişten bugüne taşıdığı kültürel ve ekolojik değerlerle dikkat çekmektedir gezginler. Seferihisar'a 18 kilometre uzaklıkta olan köy, geniş ve dağınık yerleşimiyle bölgenin en büyük köyü konumundadır. Orhanlı Köyü, Karakoç Deresi'nin vadisinde yer alırken etrafı Akdeniz makilikleri ve ormanlarla kaplıdır. Seferihisar'ın en eski yerleşim yerlerinden birisi olan Orhanlı, Yörük kökenli halkı, geleneksel köy yaşamı ve zengin ekosistemiyle fazlasıyla dikkat çekmektedir gezginler. Zeytin meraları, doğal tarım alanları ve kültürel etkinlikleriyle öne çıkan Orhanlı'da hem ekolojik hem de kültürel değerler korunarak modern dünyanın içinde geleneksel bir yaşam sürdürülmeye devam edilmektedir gezginler. Orhanlı'nın ilk yerleşim alanı şimdiki yerleşimden daha yukarıdadır. Eski Orhanlı adıyla bilinen bu bölgenin daha eski adı ise Manastır veya Kocaköy olarak bilinmektedir. Bu eski yerleşim yüksek kayalık bir alanda zeytincilik ve hayvancılıkla geçinen köylüler tarafından kurulmuştur. Ancak zamanla vadideki verimli arazilerde tarıma yönelen halk köyün aşağı kısımlarına taşınmaya başlamış. Bunun sonucunda da 1980'li yılların başında alınan kararla köy halkı 5 kilometre aşağıda yeni bir yerleşim kurarak şimdiki Orhanlı köyünü oluşturmuş gezginler. Orhanlı Vadisi binlerce yıldır tarım ve hayvancılığın iç içe sürdüğü zeytin meralarıyla bilinmektedir. Bu zeytinlikler insan eliyle işlenen tarım alanlarıyla birleşerek bölgenin biyolojik çeşitliliğine günümüzde bile katkı sağlamaktadır. Ormanın zirvelerinden başlayıp dere taşkın alanlarına kadar uzanan bu alanlar köyün yaşam kaynağı olmuş durumdadır gezginler.
Orhanlı'da organik tarım da oldukça yaygındır. Sebzeler ve meyveler özellikle Seferihisar ve İzmir'deki üretici pazarlarında doğrudan tüketicilere ulaştırılmaktadır. Zeytincilik ise hala köyün başta gelen geçim kaynaklarından birisi olup köyde faaliyet gösteren 5 adet zeytinyağı fabrikası bulunmaktadır. Bunun dışında son 30 yılda köyün ova bölgesinde yetiştirilen üzümler ise artık günümüzde şarap üreticilerine satılmaktadır gezginler. Doğanın kültürünü araştırmak ve yaygınlaştırmak için çalışmalar yürüten Doğa Okulu Orhanlı Köyü'nde yer almaktadır gezginler. Doğa Derneği'nin ulusal ve uluslararası ölçekte yürütmekte olduğu doğa koruma çalışmaları adına eğitimler düzenlenen bu okul, zeytin ormanları arasında yer almaktadır. Bölgenin en önemli ürünleri olarak gösterilen zeytin ve zeytinyağının daha fazla kitlelere tanıtılması amacıyla Seferihisar Belediyesi tarafından ilki düzenlenen Zeytin Hasat Festivali gelen ziyaretçiler tarafından çok fazla ilgi gördü gezginler. Beldeye gelen ziyaretçiler kötü havaya rağmen festivalde yapılan dans gösterileri ve halk oyunları ile eğlenirken aynı zamanda yerli üreticilerin ürünlerinin satışlarının yapıldığı standlarda da hem alışveriş yapıp hem de köylü kadınların yaptığı yöresel lezzetleri tadarak gün boyunca keyifli saatler geçirdi gezginler. Orhanlı Köyü, Menderes ve Seferihisar ilçeleriyle Ürkmez beldesinin arasında yemyeşil bir alanda kurulmuş durumda gezginler. Siz de bu güzel bölgeyi görmek isterseniz ister özel aracınızla, isterseniz toplu taşıma araçlarıyla rahatlıkla gidebilirsiniz gezginler. Şimdi sıra sizlerde. Bugün Orhanlı Köyü'nün paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizleri destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.